Merhaba arkadaşlar. Oyunun sesi ve müziğiyle yapıyorum demiştim. Ve yapıyorum. Hemen yarışa gireceğim uzatmadan. Uzatmadan yarışa giriyorum. Giriliyor yarışa. Bugün troll yapacağım. Üçüncü yarış yapacağım. Arabamı da seçtim. Çok güzel bir araba. Tabii ki de değil. Bu araba benim alacağım araba arkada duruyor. Sesi duydunuz mu? Çok güzel. Beni geçti mi? O troll. Birinci troll yaptık. Çok güzel bir. Çok güzel. Infaz. Oh, oh. Hey, beni trollediler. Beni kim trolledi ki? O bas. O beni trolledi. Ben onu trollemezsem. Ben onu trollemezsem. Burası çok zor be. Onu troll etmesi. Şimdi bakabiliriz. Allah. Dönmüyor bu araba. Aa, olamaz be. Huu. Dönüyorum. Uçuyorum. Turboya bastık. Ha, orada gördün mü beni trolleyeni? Bakın orada. Gidiyor. Oh, finish gördüm. Tüh be, yapamadık. Neyse, ilk trollümüzü yaptık. İlk trollümüzü yaptık. Neyse, reklama geçelim. Geçelim değil mi? iki milyar. iki milyar.
Ben bu arabayı alacağım. Şu gördüğünüzü. Ama baya bir para istiyor. O yüzden ben kendi arabama geçtim. Hemen tahmin ettim. Bir daha yarışa giriyorum. Tabii ki de. Oo. Sonra bunu yapalım. Bunu yapmak istedim. Oyun açılıyor. Oyun açıldı. Şimdi benim alacağım araba. Troll. Baksana dostum. Senin sorunun ne? Şimdi basıyor. Helal. Şimdi basıyorsun. O beni solladı. Olamaz. Olamaz böyle bir şey. Woo, uçuyoruz. Adam bayağı bir uçtu be. Daha, daha şey çok zor arkadaşlar. O yüzden bir yerlere çarpıyorum. Kayıyor araba. Turboyu bastığımızda aşırı kayıyor arkadaşlar. O yüzden bazen çarpmak zorunda kalıyorum. Oyun çok kişili de oynanıyor. Çok oyunculu. Ve tek kişili de oynanıyor. Bu adama şimdi troll geliyor. Troll. Adam gitti. Evet, bu bu bunda da troll yaptı. Bu videoda ikinci troll. Oyunun kralı benim. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Adam bayağı bir arkamızda kaldı. Fark attım adama. Adam zor yetişebilir. Yetişemedi. Adam daha görünmüyor. Ama adama fark ettik. Fark attık. Huu. Fark atarız. Biz kralız. Fark atarız. Araba çok güzel görünüyor değil mi? Şarkısı da güzel. Şimdi dağlık mücadele modu. Yetenek testi. Bir yetenek testini oynayalım. Nasıl bir oyun? Bakalım. Girelim oyuna. Ha, yetenek testi bu ya. Doğru ya. Tekiz burada. Araba parıldıyor, gördünüz mü? Ha, yetenek testini severim.
Gidiyorum. Gidiyorum hala da. Burada troll yapamayız. Olmaz be, burada troll yapamayız. Kendimize trolleyelim. Kendimize. Kendimizi trolleriz o zaman. Aa, çarptım. Olamaz. Hayır. Turbo turbo turbo. Hadi. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Görüyorsunuz arabamı. Mükemmel bir şekilde. Bayağı bir para kazandım be. Olamaz. Arkadaşlar yorumdan farklı şekilde şarkılar da açabilirim. Yani bilmiyorum, sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ve e, yorumlarda istediğiniz şunu yap abi, bunu yap abi derseniz e, yaparım, yapabilirim. Bunları yaparım. Şimdi girdim. Böyle daha güzel olmuyor. Ama bu güzel. Bu da güzel ama bizim arabamız böyle kalsın, böyle daha güzel. Evet, yarışa giriyorum. Son yarış olabilir. Kovalamaca. İlk kovalamacayı oynayalım. Ben bu ilk kovalamacayı hepsini geçmiştim ilk başta. Siz duyuyor musunuz? Üf be. Bunda e, diğer kişiler evet turboya basmıyor. Gördüğünüz gibi ilkten direkt adamı trolleyip geçtim. Bu arada o yarıştaki gibi değil. Geçtik mi adam haritada yok oluyor. Gidiyorum. O geçtim be. Havadayken çok hızlı doluyor bunu arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Allah be. Gelsene bir dostum. Orada. Son kişi kaldı. Bunu geçeceğim.
Arada gidiyorum. Evet, geçeceğim, geçeceğim. Geçtik. Birinciyiz. Altı kişinin arasına. Oh. Dönüyor. Gördünüz mü, bir sürü lastiklerim var. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın, bay bay. Kanala abone ve beğenmeyi unutmayalım. Bay bay.